Ey gelenekçi din ve mezhep takipçileri! Beş vakit ezanı bile yanlış okuyorsunuz. Durun, hemen kızmayın. Açıklama yapmama izin verin. Doğru ile yanlışın karma karışık olduğu hadis kitaplarınıza göre Müslim Salat sekiz, İbn-i Mace Ezan iki, Tirmizi Salat yirmi yedi, Nesai Ezan dörtte mahzur eden rivayete göre Resulullah ezanı on dokuz kelime olarak, kâmeti ise on yedi kelime olarak ona öğretti. Peygamber ezanı on dokuz kelime olarak öğretmiştir. Sizin ezanınızda ise yirmi dört kelime mevcuttur. Neden hadislerinizle çelişiyorsunuz? Eklediğiniz Eşhedü enne Muhammeden Resulullah kelimesini çıkarttığımızda geriye on dokuz kelime kaldığını biliyor muydunuz? Yoksa rastlantı mı? Allah'ın tüm elçileri aynı mesajı ilettiler. Allah'tan başkasını ilahlaştırmayacaksın. Kur'an boyunca en önemli konunun Allah'a ortak koşmamak olduğunu görmüyor musunuz? Ancak birilerinin hesap gününde şefaat ederek kendisini kurtaracağını sanmak, Allah'tan başkasının da dini hükümleri koyabileceğine inanmak, Allah'ın kelamını yeterli görmemek, Allah'ın ismini tek başına anmaktan hoşlanmamak, herhangi bir şeyi Allah'tan daha çok sevmek gibi inanç ve tavırlar Kur'an'a göre putperestliktir. La ilahe illallah, İslam dininin bu ilk şartı ne yazık ki sonradan yazılan ve kime ait olduğu bile belli olmayan insani hadis ve sünnetin tuzağına düşen Müslümanlarca tahrif edilmiştir. Peygamberin vefatından kısa bir süre sonra ismi Allah'ın isminin ayrılmaz bir parçası haline sokulmuş ve İslam'ın ilk şartı tahrif edilmiştir. Ezana eşhedü enne Muhammeden Resulullah ifadesini ekledikten sonra ilginç bir şekilde Şiiler de Ali'nin de ismini eşhedü enne Aliyen veliyullah ifadesiyle ezana sokmuşlardır. Halbuki bu tavır Kur'an'ın birçok ayetiyle çelişmektedir. Her şeyden önce yetmiş ikinci surenin on sekiz ayeti şu prensibi ortaya koyar. Mescitler Allah'a aittir. Allah ile beraber bir başkasını çağırmayın. Peygamberimiz Kur'an'a uyuyordu. Kur'an'ı kabul eden peygamberine de kabul etmiş olmaz mı? Öyleyse neden kelime-i şehadet olarak eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Kur'ana kemalullah ifadesini kullanmıyorsunuz? Neden Allah'ın elçileri arasında ayrım yapıyorsunuz? Hayatınızda peki kaç kere eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Musa Resulullah dediniz? Sizin anlayışınıza göre her bir elçi geldiğinde bir önceki elçinin ismini kelime-i şehadetten silip kendi ismini yerleştirmesi gerekmez miydi? Elçilerin birbirlerinin isimlerini silme biçimindeki mücadelesi Kur'an neden aktarmıyor peki?
Putperestlerin putperestliklerini kabul ettiklerini mi sanıyorsunuz? Onlara sorarsanız yeri göğü kim yarattı? Allah derler. Niçin En'am suresi yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetler üzerinde düşünmüyorsunuz?